8 Ekim 2024 tarihinde yayınlanan bir televizyon programında teknik direktörümüz Giovanni Van Bronckhorst hakkında teknik direktör bozuntusu, vasıfsız, beş para etmez şeklinde çirkin ifadeler kullanan moderatör Serhat Ulueren'i şiddetle kınıyoruz. Gazetecilikte bağdaşmayan bu ifadeleri dinleyen program katılımcılarından Adnan Aybaba, Gökmen Özdenak ve Selim Soydan'ın tepkisizliklerini kaygıyla izlediğimizi ve derin üzüntülerimizi ifade etmek isteriz. Beşiktaş'ın teknik direktörüne eleştiri sınırlarını aşan ifadeler kullanmak kimsenin haddine değildir. Kulübümüz bu çirkin ifadeler için hukuki ve cezai süreci başlatacaktır. Unutulmasın ki Beşiktaş ağır bir taştır. Beşiktaş'ın huzurunu bozmayı amaçlayanlarla sonuna kadar taraftarlarımızla birlikte mücadele edeceğimizi hatırlatmak isteriz. Basın meslek ilkeleri ve etik değerlerden nasibini almamış şahsa edebiyle işini yapmayı ve sınırlarımızı zorlamamayı tavsiye eder. Taraftarlarımızdan bu tarz yayınlara gereken tepkiyi göstermelerini rica ederiz demiş.
Ama burada beraber fikir konuştuk biz seninle. Sen öyle diyordun, ben başka türlü diyordum.
Evet, sen mesela orada
Yani öyle şey etmeleri biraz yanlış gibi geldi.
Selim abi tabii çok güzel
zaten seyirci kalmadın. Demek ki programı tam izlememişler.
güzel, tam evet güzel ifadeler kullandı Selim abi.
Ben sana söyleyeyim. Yani
Beşiktaş'ın geçtiğimiz yıllara aksine bu sene son derece iyi bir dönem ve başarılı olduğunu söyledin.
iyi başladığını söyledik.
Hocayı da savundu Selim abi.
Hocayı savundum.
Evet söyledi.
Hocayı dedim bu arada bu yani bu işi şeydin, söndürün dedim. Eğer bu işi söndüremez daha çok büyür bu iş dedim. Yani bizde fikirler çarpışıyor hattı zatında, ben sana söyleyeyim. Anladın mı? İyi olana iyi diyor, kötü olana kötü diyoruz. Bu daha iyi oynayabilir, daha iyi şekle gelebilir.
Şimdi Selim abi, şimdi Serhat'ın haklı olduğu yönler olabilir.
Söylüyoruz bunları.
Semih konusu, Mustafa konusu, işte Salih konusu, yerli oyuncuların oynama konusu, Beşiktaş'ın felsefeleri falan filan. Bunu zaten Beşiktaşlar kendi eleştirmiyor mu hocalarını?
Eleştiriyor ve bağırdılar da maçta o gün.
Beşiktaşlar bence çok daha fazla eleştiriyor. Çünkü Beşiktaş bu oyun sistemi, bu kurgu, bu oyuncu seçimi falan filan derken Avrupa'daki son gelen üst üste başarısızlıklar falan filan derken taraftar, abi taraftar eleştirir.
Tabii.
Taraftara saygı duymak lazım. Şimdi Serhat'ın burada yani şimdi Serhat'ın eleştirisinde sadece sıkıntı şurada 3 tane kelime.
Tabii canım.
Bir tanesi teknik direktör bozuntusu demiş. Onu zaten açıklar. Vasıfsız demiş. Onu zaten açıklar. Yani 5 para etmez demiş. Şimdi Serhat bunları söylemiş. Ha, ben Serhat'ta derim yani istiyorsa Beşiktaş'ta da çok kırıldı. Camia çok kırıldı. Sen Beşiktaş'ta Serhat geldi çok çok ya bana da geldi çok geldi.
Sana bununla ilgili herhangi bir tepki geldi mi? Gelmemişti. Sen artık Fenerbahçeli olduğun için belki Beşiktaş'ta <laughs> sana bu konuda es geçmiş olabilir.
Hayır bana da tepki geldi ama yani bilmiyorum sen sana kalmış bir özür dilersen, dilemek istersen, bir özür dilersen.
Ya ne olacak, ben ağır bir şeyler söylemişsem ki söylemiş gözüküyorum.
Çünkü he.
Niye özür dilemeyeyim? Ama benim de tabii bununla ilgili önce bir programda neler yaşanmış.
Tabii. Tamam.
Bir o iki tane açıklama var bununla ilgili. Bir 3 Eylül'de yaptım. Bir de 10 Ekim'de yapmış olduğum, yok 8 Ekim'de yapmış olduğum iki açıklama var. Bir ilkine bakalım. Beni asıl, evet, 1 Eylül'deki Beşiktaş-Sivas maçında sadece Mert Günok'ta çıkan Van Bronckhorst'la ilgili yapmış olduğum bir eleştiri vardı. 3 Ekim'ki programda, pardon 3 Eylül Pazartesi günkü programda neler söylemişim ona bakalım bir. Van Bronckhorst'u şiddetle kınıyorum.
Evet.
Van Bronckhorst'u istifaya davet ediyorum. Ben eğer bu kadar 45 bin kişinin içinde sadece bir tane Türk oynatacaksam ben bu Hollandalı istemiyorum kardeşim. Ben açık söyleyeyim. Bugün çıkan 11'de bir tek Mert Günok varsa, Semih 19 yaşındaki 2005 doğumlu çocuk yoksa, onun yerine hala işte Kosovalı veya işte Arnavut Muçi'yi, iki Portekizli, bir Brezilyalı, bir İsveçli oynatıyorsam ben bunu tepki gösteriyorum. Beşiktaş taraftarında Van Bronckhorst'a bu konuda haddini bildirmesini rica ediyorum. Evet, 3 Eylül'deki programda bunu söylemişim. Burada herhangi bir itirazın tabii olabilir veya bununla ilgili yorum yapma. Ben o gün Beşiktaş Lig'de namağlup gitmiş. İlk hafta Samsun'u deplasmanda yenmiş. İçeride Antalya'yı yenmiş ve Sivas maçına çıktığı kadrodan dolayı Semih'i ısrarla oynatmaması, bunu aynı zamanda Montella da yapıyor. Ona da tabii ağır tepkim olacak.
Aynen aynen. Ona.
Ben bu tip oyuncuların kazanılması gerekirken ne yapmış Van Bronckhorst?
%100.
Gitti Ajax maçında Mustafa Hekimoğlu'nu çıkardı. Çocuğun da bana göre bu yılını sekteye uğrattı.
Olmaz.
Ya çocuğu sevimsiz hale getirdi.